Evet, şimdi araştırma bölümümüzden Sedat Epli'ye gideceğiz. Bize dün gelen verileri ve bugün hangi veriler gelecek onları bize söyleyecek.
Merhaba Cenk Akyoldaş. Dün yoğun bir veri akışı vardı. Özellikle Merkez Bankası tarafından paylaşılan veriler gündemi epeyce doldurdu. Ee, Merkez Bankası Mayıs ayı piyasa katılımcıları anketi sonuçlarını paylaştı. Ee, piyasa katılımcıları anketi reel sektör, finans sektörü ve profesyonellerden oluşan kırk sekiz kişinin katılımıyla e, sonuçlandı. Burada baktığımız zaman e, Nisan ayında kırk altı virgül kırk dört olarak yıl sonu e, enflasyon beklentisi elli yedi virgül doksan ikiye çıktı. E, Dolar T L beklentisi ise on altı virgül seksen dörtten Mayıs ayında on yedi virgül elli altıya revize edildi. Burada pozitif anlamda büyümenin yukarı yönlü revize edildiğini görüyoruz. Gayri safi yurt içi hasıla büyüme iki bin yirmi iki yılında üç virgül ikiden üç virgül üçe çıkartıldı. iki bin yirmi üç beklentisi ise yüzde dörtte sabit bırakıldı. Cari dengeye baktığımızda cari açığın Nisan ayında yirmi yedi virgül beş milyar dolar açık vermesi beklenirken yıl sonunda bu rakam otuz dört virgül dört milyar dolara çıktı. E, piyasa e, anketi bu şekildeydi. Yine Merkez Bankası Mart ayına ilişkin konut fiyat endeksini kamuoyuyla paylaştı. Konut fiyat endeksinde Mart ayında yüzde dokuz virgül üçlük artış yaşandı. Yıllık bazda ise yüzde onluk bir artış mevcuttu. Burada baktığımız zaman yüzde onluk artışı görüyoruz. Keza TÜFE'yi arındırdığımız zaman ise yüzde yirmi dokuz virgül yedilik bir reel artışın konut fiyat endeksinde yaşandığını söylemek mümkün. Ayrıca e, illere göre baktığımız zaman e, endeksin en fazla yükseliş yaşandığı yerin e, Antalya bölgesi olduğunu görüyoruz. Burada yüzde yüz otuz dokuz virgül altılık bir artış var. E, ke-, tabii burada e, özellikle e, Şubat'taki savaşın e, ardından yoğun bir Ukraynalı Rus e, akınının olduğunu da hatırlayalım. Keza en az yükselişin yaşandığı yerler ise Bingöl, Elazığ, Malatya bölgesinin yüzde altmış altı virgül altılık payı oluşturduğunu söyleyelim. İstanbul konut, İstanbul'da konut fiyat endeksi yüzde yüzde yirmi iki, Ankara'da da yüzde yüz on bir virgül yedi, İzmir'de ise yüzde yüz beş virgül dokuz olarak gerçekleşti. Dün Merkez Bankası bu verileri paylaşmıştı. Bir de Turizm Bakanlığı turizm istatistiklerini paylaştı Nisan ayına ilişkin. Bir de onlara göz atalım. Burada gördüğünüz gibi Nisan ayında geçen yıl yedi yüz doksan bin turist ağırlarken Türkiye E, bu yılın Nisan ayında bu rakam iki milyon beş yüz yetmiş dört bine çıktı. Yani burada yıllık bazda yüzde iki yüz yirmi beşlik bir artış yaşandı. E, buradaki artış da turizm, e, turizm verilerine baktığımızda olumlu bir artış olarak e, gözlemleniyor. Keza milletlere göre baktığımız zaman, yani Türkiye'ye en çok hangi e, ülkelerden turistler geldi? Burada Almanya'nın yüzde on beşlik payı var. E, Bulgaristan'ın yüzde onluk payı var. E, burada aslında Almanya ve Bulgaristan turistlerini topladığımız zaman e, her dört e, turistten birinin Almanya'da Bulgar olduğunu söyleyebiliriz. E, bunu üçüncü sırada e, iki yüz yirmi beş bin turistle İngiltere, e, yüz elli iki bin turistle İran ve yüz otuz bin turistle Rusya Federasyonu'nun e, vatandaşları oluşturuyor. E, turizm verileri de bu şekildeydi. İsterseniz gelin bugünün önemli ekonomik takvimi de bakalım. E, sabah saatlerinde Japonya imalat verisi geldi. yüzde elli üç virgül iki olarak açıklandı imalat P M I'ı. Beklenti yüzde elli üç yönündeydi. Bu rakam üç ayın en düşük seviyesinde olduğunu söyleyelim. Onun dışında hazine bugün iki adet ihale gerçekleştirecek. Biri altı ay vadeli e, hazine bonosu ihracı olacak. Diğeri ise on yıl vadeli TÜFE endeksli tahvil ihracı olacak. E, haftanın ikinci işlem gününde aslında bugün P M I verilerinin yoğun bir şekilde geldiğini görüyoruz. Saat on buçukta Almanya İmalat Hizmet ve Bileşik P M I endeksi gelecek. Hemen yarım saat sonra Euro bölgesi İmalat Hizmet Bileşik P M I endeksi keza gelecek ve öğleden sonra ise A B D'nin üretim, hizmet ve bileşik, e, satın alma müdürleri endeksi kamuoyu ile paylaşılacak. E, saat on yedide ise A B D Nisan ayı yeni konut satışları, e, verisi gelecek. E, bu P M I verilerinin, e, ekonomik aktivitelerin durumu açısından önemli beklendiğini piyasalar açısından söylemekte, hatırlatmakta fayda var. E, aktaracaklarım bu kadar Cenk Akyoldaş.